Merhabalar sevgili Aslan, yükselen Aslan, Ay burcu Aslanlar, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir on gün. Yılbaşına kadar on günlük bir açılım olacak şimdi hayatınızın içerisinde bakacağız. Hangi konularla gündemleriniz meşgul olacak, hangi enerjiler sizi saracak hep birlikte görüyor olacaksınız. Lütfen odaklanmayı, uyumlanmayı unutmayınız. Aramıza yeni katılan sevgili Aslan, yükselen Aslan, Ay burcu Aslanlar, hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz, iyi ki de tanıştık diyorum. Kanalımdaki videoları haftada iki defa Güneş, yükselen Ay burcunuza göre izlemeyi sakın unutmayınız. Bu arada abone olmayı ve bildirimleri açmayı da. Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında benimle nasıl bir yolculuğa başladığınızı kanalımdaki videoları haftalar içerisinde izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Tekrar hoş geldiniz diyorum ve iki bin yirmi beşin son on gününe şöyle bir bakacağız bakalım size neler getirecek hayatınızda. Sevgili Aslan, yükselen Aslan, Ay burcu Aslanlar, yirmi iki Aralık otuz bir Aralık günü arasında neler yaşayacaklar? Bu on günde hayatlarına hangi enerjiler girecek? Artık bu yılın son on gününün kapanışı hangi sayfalarda olacak bakalım. Sevgili Aslan, yükselen Aslan, Ay burcu Aslanlara hangi enerjilere uğrayacak bu son on günde hayatına? Kanalımdaki videoları lütfen istikrarlı bir şekilde izlemeye devam ediniz. Haftada iki defa ya da daha fazla izleyenler var. Dönüp dönüp aynı şekilde. İzledikçe ne demek istediğimi daha iyi anlıyor olacaksınız. Kolektif ayrını bir açılım, bireysel açılımlar farkındalık gösterir. Bunu zaten biliyorsunuz. Evet. Sevgili Aslan, yükselen Aslan, Ay burcu Aslanlar, son on günle birlikte. Pazartesi günü enerjiler diyor ki, çakıldın kaldın bir yerde, inadın da inat, yani tam inat. Değişime inat ediyorsun. İşte diyorsun ki ben bulunduğum hayatı terk etmem ya da bu kararımdan vazgeçmem, ben inadımdan asla dönmem diyorsun ama zorlayacak seni pazartesi günü hayat. Kırılma zinciri yaratacak hayatında. Değişmediğin noktada, inat ettiğin konuda sana dönüşüm yaklaşıyor. Ve bu yüzden de diyor ki en azından Sen biraz daha dönüşüme iyi adapte olursan kırılmanı az yaşarsın. Yani canın yanmaz bir şekilde, ruhen de olsa. Dönüşüm kapınızda. Artık siz başkalaşacaksınız. Hayatınız içerisindeki almış olduğunuz bir karar, tutturduğunuz bir yolla ilgili olarak da aslında hayat sizi başka bir yere koyuyor olacak. Pazartesi günü bir iş yerindesin, o işe yeni yerleştin ama orada biraz çömez muamelesi görüyorsun. Senden hayat diyor ki zorluklarla karşılaşsan da o iş yerinde öğrenecek şeylerin var, devam et yolunda diyor. Ya da sen diyelim fakülteyi yeni bitirdin, zorluklarla karşılaşıyorsun. Pazartesi günü hayat sana bunu yaşatacak orada. Sadece diyecek ki istikrarlı mısın değil misin? Pazartesi günü hayat sana diyecek ki elindeki parana iyi sahip çıktın mı? Maddi varlıklarına sahip çıktın mı? Bir şekilde buradan seni teste sokacak ve diyecek ki orada bir zorlanma yaratacak sana. Elindeki maddi manevi varlıklarınızı tutarlı bir şekilde korumanız gerekliliği hatırlatılacak pazartesi günü size. Ve hayat diyecek ki duruşunu tutumunu iyi koru. Parana iyi sahip çık. Bazı konularda zayıfsın. Güçlü değilsin. O yüzden bunu bil. Bu bir. İkincisi. Sağlığını zaten ihmal ettin. Seni bir de oradan yoklayacak. Baş, işte ense, gözler, tansiyona dikkat edelim. Kalp seni yor, orada yorabilir. Ve sonra bu sağlık masrafları bütçeyi aşabilir. Bu yüzden de hayat sana orada bir hatırlatma yaratacak. Bir taraftan da aslına bakacak olursan da senin artık ruhen hayatında bir döngüyü kapatman gerekiyor ve aynı zamanda açman gerekiyor. Yani artık doğru şekilde ölmeyi bilmek ve doğru şekilde doğabilmek açısından hayatında yeni sayfayı açmak için. Kırılmayı yaşıyorsun sen. İşte bu kırılmayı yaşarken de inadın da var ya bir taraftan. Orada bu inat seni deniyor olacak hayatın içerisinde pazartesi günü. Biraz hem sağlıkta deneneceksin hem maddi konuda deneneceksin. Bir de hayattaki istikrarında, iradende deneneceksin. Tutarlı tutumluluk konusunda işte doğru yolda mısın değil misin diye. Ve bir taraftan pazartesi günü diyor ki hayat, ee, bazı şeylerden ders aldın mı? Yani vefatlardan mesela işte yaşanan vefat haberleri gelebilir. Ders aldın mı? Ya da bir şekilde bu iki bin yirmi beş yılı içinde sizi çok zorlayan, öldüm öldüm diriltim denen şeyler var ya, işte bunlar size bir şey kattı mı katmadı mı? Bunu buradan size sorgulatacak hayat. Pazartesi günü zorluklarla karşılaşacaksınız. Bu karşılaşmış olduğunuz zorluklara hayat ne kadar göğüs gerdiğinizi sizdeki istikrarınızla aslına bakacak olursanız bir şekilde e, tartıyor, ölçüyor ve biçiyor olacak. Size de bunu gösterecek. Pazartesi günü yapmanız gereken sizin hayatınız adına istikrar korumak.
Yani bulunduğun statü, makam, mevki neyse oraya iyi tutunman gerekiyor bir şekilde. Salı gününe geldiğimizde, salı günü de diyor ki ah ah iş, işte daha önce aklım olsaydı, daha önce o fırsatı değerlendirseydim, daha önce şu okulu okusaydım, işte ya da işte iş yerinde bu kadar deneyimsiz olmamın sebebi üniversiteyi bir türlü bitiremememdi gibi gibi. Ya da hayatında o kadar önemli konular yer alacak ki senin hayatın adına. Keşke bunları geçmişte fırsatım varken yapsaydım dedirttirecek olaylar olacak salı günü hayatınızda. Dersini aldıysan işte yola öyle devam edeceksin. Olan oldu, biten bitti. Zaman makinesi de icat edilmediğine göre sadece yapacağın tek şey geleceğine yön vermektir. Bir anlamda pişman olduğunuz durumlar ve yaşadığınız durumlar, yapamadıklarınız, bunlar sizi sarıp sarmalarken salı günü hayatınızda bir de geleneksel tabular ve yıkılmayan tabular. Hani sen modern hayat yaşamak istiyorsun, gelenekler izin vermiyor. İşte aile büyüklerin bir şeye karşı çıkıyor, sen daha modern bir hayat yaşamak istiyorsun. Geçmişte keşke bu radikal kararı alsaydım diyeceksin. Ya da bir şekilde salı günü hayat sana diyecek ki sen ee, önemli konuları görmezden geldin. Önemli konuları zamanında çözmedin. Önemli şansları zamanında değerlendirmedin diye de sana bir hatırlatma yapacak. O gün bir öfke enerjisi çalışacak size. Bu da geçmişe dair pişmanlığınızla birlikte yoğrulacak. Hem kendinize kızıyor olacaksınız hem de bir şekilde hayata da kızıyor olacaksınız. Ama önemli olan dersi alıp doğru şekilde yola devam etmektir. Bu yüzden de pişman olacağınız yeni şeyler yapmamak adına önemli konular gündemdeyken salı günü onları iyi değerlendirmeye bakınız. Çarşamba gününe geldiğimizde hayat diyor ki bazı aslanların lüks tüketim malzemesine yöneleceğini, aşırı ileri gideceğini, para harcayacağını söylüyor. Akıllanmayanlar var demek ki bir arada. Ve çarşamba günü hayat diyor ki biraz da yeme içmede de aşırıya kaçabilirsin. Çarşamba günü enerjiler diyor ki kendi keyfine çok düşkün olacaksın. Duygularını o gün gem vuramayacaksın ve aslında kendi hayatın adına riskli de olsa bir yola gideceksin. Bu bir fil bir yolculuk da olur. Hiç hesapta yokken şu tatile gideyim dersin. Bir bakmışsın hesap kitap uymuyor. Ya da hiç hesapta yoktur. Kendime bu da yılın son hediyesi olsun dersin. Kalkar bir yere gidersin. Bir bakmışsın hesapta olmayan lüks bir tüketim malzemesini kendine almışsın. Çarşamba günü hayat diyor ki sana geçmişi, e, geçmişte yaptığın masrafları, bak bunları bir düşün. Geçmişi geçmişte bırak. Şimdi gelecek zamanı. Bir kumar oynuyorsan bile hayatınla önemli olan şu ki duygularına teslim olmadan yapman gerekiyor bunu. Yani duyguları bastırmanız gerekiyor. Çünkü duygulara o gün teslim olursanız çok yüksek yaşayacaksınız. Yüksek masraflar yapacaksınız. Hiç hesapta yokken bir yere gideceksiniz.
Bir anlamda birilerine karşı duygularınız çok yükselecek. Bu duygular yüksekken de sen de gösteriş yapmak isteyeceksin gibi görünüyor. Bedensel olarak kendinize de para harcayacaksınız o gün açısından. Ee, kendinle ilgili bazılarınız böyle hani daha çok deniz kenarlarına gitmek, deniz kenarı olan yerlere tatilleri planlamak gibi şimdiden kafasında bunları yapıyor olacak ama bir şeyleri duygulara teslim olarak yapmamalısın. Duygulardan yıkılıp var olmayı iyi öğrenmen gerekiyor. Çünkü bir şeyleri çok gösterişli ve şaşalı yapmayı seviyorsun. Çarşamba günü de bunu yapacaksın ama bunda biraz ileri gideceksin. Gövde gösterisi yapacaksın gibi de görünüyor hayatının içerisinde. Yani birilerine karşı ya da bir şeye karşı ne kadar ileri gittiğin de önemli. İçinde bir de risk var çünkü bu işin görünüyor. Perşembe gününe geldiğimizde yeni ay enerjileriyle hayatında hareket ederken artık geçmişi geride bırakıp da gitmen gereken yola doğru hayat götürecek seni. Ya birilerine görünmeden sen kendinle ilgili bir yolculuk yaparsın. Ya birilerine görünmeden gidip bir yere kayıt yaptırırsın. Ya birilerine görünmeden e, yeni bir aşka yelken açarsın. Ya birilerine görünmeden gizli bir banka hesabı açarsın. Ama Perşembe günü kendinle ilgili bir şeye yöneleceksin. Ya işine gidersin ama hep aklın bir yerlerde ve bir şeylerde kalarak gidiyor olacaksın. Çünkü bazı aslanlar halen etkisinde olduğu bir aşk yaşıyorlar. İçinde kalmış, acemiliği de tada böyle bir adım ileri gitmemiş o ilişki ya. Yani böyle orada o heyecan, kıpırtı var. Aklın hep orada ama yolunda ilerliyorsun. Perşembe günü bu yoklayacak seni. İçteki o acemilik sana yaşatan aşk olgusu var ya, romantizm. Böyle bir damla. İşte o perşembe günü seni yoklayacak. Yeni ay enerjisiyle. Bir taraftan bazılarınız kendi hayatının yeni sayfasına doğru yön vereceksiniz perşembe günü. Çünkü artık geçmişte bırakacaksınız bazı şeyleri. Perşembe günü bir diğer enerji. Bazılarınız için ürktüğün, korktuğun, gitmeye çekindiğin, açılmaya çekindiğin kişilerle ilgili olacak. Beraberliğin varsa iş icabı bir yere gitmen gerekebilir. Aklın sevdiğinde kalır. Acaba hani yani yeni evlisindir, yeni beraber olmaya başlamışsınızdır, yeni sevgilisinizdir. İşte burada o heyecanı da sana yaşatıyor olacak. Acaba biriyle görüşüyor mu? Ya da işte aklını birisi çeler mi diye de bir taraftan düşünüyor olacaksın. Yeni bir eğitim kapısı görünüyor aslanlara. Bu yeni eğitim kapısı Ocak ayının ikinci haftası gibi falan hayatında başlayabilir. Ve sen onun içinde bir yere gitmek zorunda kalabilirsin. Perşembe gününden de bununla ilgili başlangıçlar hayatına gelecek. Cuma gününe geldiğimizde Ani bir karar veriyorsun sevgili aslan, netleştirmek için ama kendi hayatındaki bazı durumları ve statüleri olmak üzere. Bir anda aniden aşk hayatınla ilgili bir karar vereceksin. Diyeceksin ki ya ben hani ben artık karar vermeliyim. Aklındaki bütün soru işaretleri gitmeli. Karşındakinin hayatında biri var mı yok mu? Ya da bu ilişki nereye gidiyor? Ya da bir şekilde ben hayattan ne bekliyorumla ilgili ani kararlar günü olacak senin adına. Ve cuma günü de bir anda her şeyi netliğe çekiyor olacaksın. Bir şeyi bitirebilirsin ama diyeceksin ki oh ya aklımdaki soru işaretleri geçti, bitti gitti iyi ki yani ben bu soru işaretleriyle mi yaşayacağım diyeceksin. Cuma günü bedensel bakım gününüz olacak. Bazı aslanların ameliyat durumları olabilir. Onu söyleyeyim. Bedenini ihmal etmişsin, ameliyat günleri alınabilir, ufak operasyonlar olabilir. O gün böyle kesici aletlerle fazla uğraşmamaya gayret gösteriniz. Hani eskaza Allah korusun bir yeriniz kesilebilir. Çünkü o gün için e, sivri materyallere karşı biraz kendinizi korumanız gerekliliği ya da sevdiklerinizi de böyle korumanız gerekliliği görünüyor açıkçası. Ama bir ameliyat durumu, bir operasyon durumu da hayatınızın içerisine giriyor olacak bu arada. Cumartesi gününe geldiğimizde uzaklardan bir haber alıyorsun güne uyanırken belki de. Gün içinde de alabilirsin. Beklediğin fırsat ayağına geliyor. Birilerinin ee, bir iş yerindeki boşalan bir pozisyonu sana haber vermesi ya da birilerinin oraya kabul edilmemesi ama senin aslında o şartları karşılaman gibi bir şans elde edebilirsin. Ya da yurt dışı ile iletişimin vardır, yurt dışına gitmek istiyorsundur, oradan iş bulmak istiyorsundur. Bir bakmışsın oradan, bir bakmışsın fırsat gelmiş. Ya da cumartesi günü bazılarınızın hayatı içinde başkalarının göremediği ve değerlendiremediği bir fırsat ayağına geliyor olacak. Haberini alacaksın sen ve bozguna uğratacaksın açığını bekleyen kişileri hayatında. Tam da böyle bir enerji var hayatın içerisinde. Pazar gününe geldiğimizde şimdi bir taraftan hem Oğlak teması dönecek, bir de Başak teması dönecek. Belki yükselenin ay burcun Başak'tır ya da Oğlak'tır diyelim ki, ya da temas ettiğin kişilerin haritalarında bu vardır. Detaylarla ilgilenmen gereken bir gün pazar günü. Bir evraktaki bir eksiklik ya da hayatındaki belki de eksik noktayı keşfedeceksin. Burada para, ailenden öncelikle bir maddi destek isteme konusu doğacak. Bir de aileden bir onay alınması gerekecek bir konuyla ilgili. Ve sen bunu nasıl yapman gerekliliğini düşünüyor olacaksın. Baba tarafında almak için bir hakkın varsa ya da orada satılan bir şeyle ilgili para gelişiyle ilgili bir detayın da çözülmesi gerekecek. Eski bir tapunun işleme gelmesi gibi.
Ya da senin eski bir evrak, işte babanla ilgili bir evrağı bulman gibi ya da baba tarafıyla ilgili bir şey. Ama pazar günü detaylarla uğraşacaksın sen. Kafan takık olacak hem maddi konulara hem de aile köklerine bir taraftan. Sonra da düşüneceksin, benim köküm nerede? Yani ben nereye kök salacağım? Ya da benim bir maddi varlığım var mı ve bunu yapmam için ne yapmam lazım diye de düşüneceksin pazar günü. Biraz takıntılarınız olacak kendi içinizde ama akıllı sağlam bir karar verme zorunluluğu ve ihtiyacı hayatınızda pazar günü size kendinizi hatırlattıracak ve diyecek ki o detayları çözmen lazım. Bir ayrıntılar var halledilmemiş daha hayatın içinde diyecek. Yılbaşından üç gün önceye geldik. Yılbaşından üç gün önce nasıl yapacağım, nasıl olacak? İlişki hayatım düzelecek mi? O beni sevecek mi? Ya da ondan haber alacak mıyım? Ya da bu ilişki nereye gidecek? Ya da evliysen de acaba yani nasıl olacak bu iş? Olacak mı olmayacak mı diye düşündüğüm bir durum. Bazılarınızın alamadığı paralar, haklar var ya, gelecek mi, gelmeyecek mi? Uykusuz geceler, travmalar bitti. Yılbaşından üç gün önce Yaradan sana kapılarını açıyor ve diyor ki alamadığın haklarını, göremediğin yardımları işte burada bu travma yaratan konular üzerinden sana akıtıyorum. Ve burada travmalarınızı ortadan kaldıracak, evham, endişe ve üzüntü kederlerinizi ortadan kaldıracak bir şekilde yardım ve destek göreceksiniz. Bir yerden para gelecek. Hani ben nasıl olur, nasıl ayarlarım, ödeme yaparım dediğinizde bir bakmışsınız bir yerden hakkınız olan bir para çıkmış gelmiş, sizi bulmuş. Bir taraftan ya da bir kişi demiş ki ya sen canını sıkma, ben sana destek olurum. Yani gerçekten de o gün yardım enerjileri çok fazla olacak. Evham, endişeye hiç gerek yok. Gerçekten o gün açısından Ee, çok seni endişelendiren bir konunun güzel bir şekilde çözüldüğünü görüyor olacaksın. Ya da böyle bir durum içerisindeysen de birisi senin o durumunu görecek ve bu olayı çözmende de yardımcı olacak sana. Ee, sanki hani nafaka ya da mirasla ilgili bir şeyler de varsa hani birilerinin hakkını teslim etmekle ilgili ya da hakkını almakla ilgili bir konu da dönebilir o gün açısından. Bağış günü senin için aslında yılbaşından önceki üç gün pazartesi günü bir bağış yapman gerekiyor. Kendi adına kime hakkını teslim etmedin bir helalleş ya da bir şekilde manevi olarak ona bir dua gönder, destek yap. Maddi olarak birilerine bağış yapabiliyorsan bağış yap. Çünkü seni dertten, kederden ve tasadan, içinde bulunduğun travmadan yardım enerjileri kurtaracak görünüyor. Yılbaşından bir gün önceye geldik.
Yılbaşından bir gün önce konu anne, sevgi, kalp ve parasal konular. Şimdi sevgiyi kabullenmek, sevgiyi paylaşmak ama bir taraftan sevdiğine güvenmek, sevdiğini güven altına almak konuları yer alacak senin açından. Ama parayı da nereden bulacağım diye de düşüneceksin. Yani geliri gideri dengelemek, bir para transferi olacak. Aslında yılbaşından bir gün önce gündeminize para düşecek ve diyeceksiniz ki bir ödeme var, nasıl yapabilirim? Bir bakmışsınız ki ya anne tarafından para gelmiş ya anne dolaylı yollardan bu işin çözülmesine bir fayda sağlamış ya da bir şekilde senin güvencen olan bir para var ki iyi ki de bunu kenara koymuşum deyip de o ödemeni yapıyor olacaksın. Yılbaşından bir gün önce anneyi özlemek, anneyle iletişim içerisine girmek, anneye sevdiğini söylemek ya da anne iletişiminiz, diyaloğunuz belli bir zamandır bozuksa, ilerlemiyorsa bunu dengelemek, anneniz ölmüşse, e, vefat etmişse Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İşte hani bir şekilde yani onu gideyim ziyaret edeyim gibi diyecek bazılarınız ama ziyaret de, ziyaretten ziyade sanki belki hani belki onun mezarında yapılmayan mezar taşı vardır, onunla ilgili bir para verilmesi gerekiyordur ya da annenin sana verdiği bir nasihat var ve onu yapman, adak gibi yapman gerekiyordur. Mesela annenin ruhu için bir şey adamışsındır, onu yapman gerekliliği de e, yılbaşından bir gün önce sana kendini hatırlatıyor olacak. Bir de kendini maddi açıdan da güvene almalısın. O da banka transferlerinde güvenli araçları kullanman, güvenmediğin araç kullanma çünkü arada para takılabilir. Evet. Yılbaşı gününe geldiğimizde sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar, görünen o ki mahvolan ilişki hayatlarınız mı gündeminizde, yarım kalan aşklar mı, mevzular mı? İşte bu senenin son günü diyor ki sana, çok fazla yüklendin bir şeylere, ya ilişkiye ya kendine. Yarım kalan sayfalar neden? İnadından. Diyor ki bir döngünün daha sonuna gelmiş bulunuyorsun ama döngün tamamlanmıyor ki daha. üç Ocak'taki dolunayla birlikte aslında bir de önünde bir ay tutulması daha var diyor. İşte bu ay tutulmasının zamanında o da e, tamamıyla döngünü tamamlattıracak. Sağlığınla ilgilenmediysen bu sana hatırlatılacak yılbaşı günü. Bir aksilik çıkabilir, program yarım kalabilir. Biriyle buluşacaksınızdır, iptal olabilir. Sağlıkla ilgili bir durum oluşur, oraya gidemezsin. Ya da karşıdaki kişinin herhangi bir şey problemi doğar, bu iptal olur. Ee, o, o gün plan ve programlarda yarım kalış gerçekleşecek. Aksiliklerle karşılaşacaksınız. Yarım kalan aşklar, yarım kalan projeler, yarım kalan Planlar, programlar. O gün için hayat size hatırlatacak. Neden yarım kaldı biliyorsun sen ya da bu ilişki niye mahvoldu biliyorsun sen. Yani o gün için bunları yaşamak istemiyorsan yılbaşı gününde ne kendine çok yüklen ne birilerine çok yüklen ya da bir şekilde hayatındaki bir şeyleri böyle çok fazla oldurmaya zorlama. Çünkü bazı şeyler senin elinde de olmayabilir açıkçası. Hayat da sana bunu yılbaşı günü gösteriyor olacak. Sorumluluklarınız gündeminizde. Neyin sorumluluğunu aldın ya da almaktan kaçtın? Şimdi son iki buçuk ayı bir düşün bakalım. Bu iki buçuk ayda hayatında neyin sorumluluğunu aldın? Neyin ağırlığı çok fazla geldi sana ve sen neden bir şeyin sorumluluğunu almadın? Bunu hatırlatacak. Hayat senden sorumluluklarının bilincine varmanı istiyor bu on günde. Sorumluluklarınızı bu on günde yerine getirin. Hayat size yeni sorumluluklar vermeye hazırlanıyor. Haberiniz olsun. O yüzden de eğer ki taşıyamayacaksanız boşuna bir şeylerin sorumluluğunu almayın. Ama taşıyabilecekseniz sorumluluk alma zamanı gelmiş bazılarınız için hayatınızın içerisinde. Şu an bir sorumluluğun hali hazırda varsa da merak etme. Hayat eğer diyor ki sana sorumluluklarının bilincinde olursan iki buçuk ay sonra bunu omuzlarından zaten bir kaldıracağım ben diyor. Ama önemli olan diyor ki sorumluluklarının bilincinde ol ve öyle yaşa hayatını. Peki sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar ne yapmalı bu son on günde? yirmi iki Aralık otuz bir Aralık on gününde ne yapmalı ya da neye dikkat etmelisin bakalım hayatında sen? Hmm. Fırtınalar kopuyor içinde, şimşekler mi çakıyor her yerde? Artık bir girdap oluşmuş içinde, dön dolaş dönüyorsun aynı yerde. Fırtına gibisiniz ama dışarıdan pek belli olmuyor. Bu on günde içinizde fırtınalar kopacak, girdaplar dönecek. Her şey alt üst olabilir. Ama neden? Burada hayat diyor ki nereden yıkılıyorsun, nereden yıkılmıyorsun? Bu fırtınaya sebep ne oluyor? Ya da bu fırtınanın gelişi nasıl, nereden belli? Sana bunu gösterecek hayat burada. Ve aslında hem teste giriyorsun, hem dayanıklılığın ölçülüyor, hem de aslında fırtınaya sebebiyet veren durumları da fark ediyor olacaksın hayatın içerisinde. Ama fırtınalı bir on gün yaşayacaksınız. O yüzden de fırtınada ilişkinizi sağlamlaştırın.
Yuvanızı sağlamlaştırın. Kariyerinizi sağlamlaştırın. Sorumluluklarınızın bilincinde olun. Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada iki defa güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni yorumlarınızı kanalıma bırakmayı, YouTube'da hype özelliği var, rica ediyorum lütfen onu da göndermeyi unutmayınız. Ve kendinize bu iki bin yirmi beş yılı içerisinde nelerin olup olmadığı ile ilgili bir tahlil hazırlayınız. Ama inatçılık yaptığınız konuları bir kenara bırakarak kendinize de şöyle bir öz eleştiride bulunarak yapınız ki daha sağlıklı sonuçlar elde edebilirsiniz hayatınızda. Ve iki bin yirmi altıyı öyle kucaklayınız. Önümüzdeki yıl sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlara önce e, aldatılmadıkları ve kandırılmadıkları ya da sahte hayatlar yaşamadıkları güzel ilişkiler diliyorum tabii ki. Bol kazançlar, e, sağlık, sağlığınızı ihmal etmeyin, mutluluk ve huzur diliyorum sizler adına. Umarım öyle geçer. Ne diyoruz, ezberledik? Hep birlikte söylüyoruz. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.